Bu videomuzda her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının referandum günü sandığa giderken mutlaka yanına alması gerekenleri derledik. GerçeğiNe başlıyor. Sandığa giderken bunları yanınıza almayı asla unutmayın. 1. Üzerinde Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızın yazılı olduğu Türkiye Cumhuriyeti nüfus kağıdı. 2. Muhtarlıklardan aldığınız seçmen kağıtları. 3. 2007'de yaşanan 367 vakası. 4. 27 Nisan e-muhtırası. 5. 2008 yılında Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının açtığı parti kapatma davası. 6. 2012 yılında FETÖ tarafından yapılan MİT kumpası. 7. Küresel sermayenin 2013 yılında sergilediği Gezi kalkışması. 8. 17-25 Aralık'ta FETÖ tarafından yapılmak istenen yargı darbesi. Ve son olarak 249 şehit verdiğimiz ve binlerce gazimizin olduğu 15 Temmuz darbe girişimini yanınıza almadan asla sandığa gitmeyin. Unutmayın, 15 Temmuz bu milletin 7 düvele karşı verdiği bir istiklal mücadelesiydi. Kara gecenin şanlı bir sabaha çıkışıydı. Tüm dünyaya milletimizin ve ülkemizin asla esir alınamayacağının bir göstergesiydi. Bizlere 15 Temmuz'u unutturmak isteyenlere inat, sandığa 15 Temmuz ruhunu yanımıza alarak gideceğiz. Vicdanınızı, sevdanızı ve yüreğinizi yanınıza alarak sandığa gidin. Unutmayın, sadece Türkiye'nin değil, tüm mazlum insanların kaderi bizim elimizde.